Yakın dönemde herkesin dilinde olan yeni bir teknoloji akımı var, sanal gerçeklik. Aslında yıllar öncesinden bilim kurgu filmlerinden aşina olduğumuz bu teknoloji artık hayatımızda ve hemen her yerde onunla karşılaşmak mümkün. Öyle ki sadece bir akıllı telefon yardımıyla tamamen çevrenizi sarmalayan yeni bir dünyanın, sanal dünyanın kapılarını aralayabiliyorsunuz. Alcatel yeni akıllı telefonu Idol 4'ü tek başına kullanıcılara sunmuyor. Beraberinde VR gözlüğü de getirerek dünyanın ilk sanal gerçeklik bundle'ını yapıyor. Evet, Alcatel Idol 4'ü satın aldığınızda yanında VR gözlüğü de paket içinde buluyor ve hemen sanal dünyaya giriş yapabiliyorsunuz. Peki bu VR gözlükte neler yapabilirsiniz? Cevabı çok basit. Alplere gidip kayak yapabilir, dünyanın bir başka ucunda en sevdiğiniz grubun konserini izleyebilir, Oscar gecesinde kırmızı halıda yürüyebilir, Maldivler'de denizin tadını çıkartabilir veya en sevdiğiniz oyunun içine dalabilirsiniz. Üstelik tüm bunları yalnızca oturduğunuz yerden evinizin konforunda yapabilirsiniz. Idol 4 yüksek kaliteli sanal gerçeklik içerikleri, 360 derecelik seyir keyfine ve etrafını çevreleyen oyun dünyasına adım atmanızı sağlıyor. VR içerikli oyun ve videoları One Touch VR Store üzerinden telefona çok basit şekilde indirebiliyorsunuz. Idol 4'ün arayüzünde yer alan VR masaüstü simgesine tıkladıktan sonra VR oyunlar, VR video, VR galeri ve 360 derecelik fotoğraf ile videolara erişebiliyorsunuz. Tasarımıyla da oldukça konforlu yapıda olan Alcatel VR gözlük kaliteli malzemesiyle sanal gerçeklik deneyimi yaşarken rahatsız etmiyor. Geniş burun alanı ve göz çevresine yerleştirilen kaliteli yastıklarıyla eğlencenizi destekliyor. Çevresinde yer alan kanallar vasıtasıyla aynı zamanda Idol 4'ü şarj edebilmenin yolunu da açan Alcatel VR gözlük kulaklık girişine de boşluk bırakarak sanal dünyanın eğlencesine kulaklıklarla kapılabilmenizi sağlıyor. Burada seçim sizin, ister kulaklıklarla ister Idol 4'ün güçlü hoparlörleriyle sanal dünyaya dalabilirsiniz. Bunun için ihtiyacınız olan tek şey ise Idol 4 ve VR gözlüğü, hepsi bu.